yirmi beş aldım komiserim. Ben neyse.
yirmi beş bin liradır.
Ha. Korseyinde oturuyor. Adem şunu adamı tanıyor muydum? Tanıyorum. Para bunda işte buradan al dedim. Kaç kağıt?
Ee, çok günlerimizi yaşadık ama kötü olduk sonra gayrı.
kırk kağıt. Çıkaran beş yüz kağıtı da şuraya paranın üstünü verdi. Gerisini cuma günü hazırladım. Aldım geldim.
Emmi koymuşlar kırk kağıda mıydın elli kağıda mı?
Sonra kötü olduk.
otuz sekiz beş yüze aldım. kırk kağıdı verdim.
O diyor elli kağıt kırk kağıda diyor da elli, e, demin elli diyordun.
İşte oraya alıyorum biliyorum da.
Yok canım ben şey çekiyorum.
Kırka verdik. Kırka verdik halasını. O kırk kağıdı da, o kırk milyonda kırk kağıt.
Oy amına koydum. Hala da. Koş da sağ kişi sor bakayım koşa.
İçiyor mu?
Kırk milyon muydu? Onu da cebimize koyduk gittik.
Körseyine verdim kırk kağıda komüşleri.
Ne kırk milyonu ya kırk bin liradır. Sen de kaç sene önceden bahsediyorsun? yirmi sene önceden.
Milyon ne geldi ya?
Ne yirmi senesi lan?
Ne kadar ya?
yirmi beş, e sen şu açtın.
Bunu ameliyat oldu sene. Ameliyat oldu ya.
E tamam o zaman kırk milyon mu vardı? Sen de şaşırmışsın ya.
kırk kağıt ya.
Sen şu açtın da oturuyordun yerde.
kırk kağıt.
Yürümüyorum.
Ulan bokumu bildi de Körsey'le yirmi beş kağıt aldım. Körsey'le verdim kırk kağıda.
Biz üç milyon liraya kamyon aldık kamyon.
otuz sekiz bin beş yüz kağıda aldım o komüşleri.
Sen ne kırk milyondan bahsediyorsun?
Koşa elli kağıda verdim.
E yirmi beş kağıda taksili var. O zaman bir taksi alıp okumadığıma pişman oluyorsun şuraya.
Kim?
elli kağıda verdim. Koça daha koça kişi sor.
Emmim kullarında.
Hatta parayı almadım da bu yataya
Kullanması. Kullanan ne büyüdü bak.
He?
Kullanan ne büyüdü.
Herhalde canım.
Şuraya koyardım.
Onu da satar yer,
Tuzlayın da kokma.
Vallahi kimi vallahi pişman oluyorum.
satar yerlerde elli kere.
Vallahi tallahi pişman.
Tuzlayın da kokma.
Köpeklerden pişman oluyorum.
al eşini de al.
Al, al şimdi koy kenara.
Şimdi çoğaldı parası.
yüz milyar para olacak. Yüzünde yüz gün durmaz elinde lan bunu. Vallahi durma.
Kesin gider düğünlerde harcar.
Para ne veriyor?
<laughs>
Kumaş, iç, sigara, sigara mı
Taksi ne ederim ben kullanmayınca ya?
Bunlara
içiveriyor? Niye bu arada torunum var, torbam var, yeğenim var, şu, şu tutar,
makyajını.
Sus be.
kullanıyor. Para kazanıyor, bana da veriyor, onu kendi de kazanıyor.
Neyse oğlum çay içmiyorum. Şey ne ya gitti ya çay içmiyorum ya.
Miniş motor al, motor bak daha kolay. Hemen tır tır hemen yakmaz da fazla bir şey.
Motor ben ben motor ben kullanamayınca ben motor alıyordum.
Şundan mı? He.
Hiç sıkılmadan alıyordum zamanında.
Ne diyorsun halasına belki?
Öğrendin emmi sen?
Ben sıkılmadan alıyordum ben.
Traktörden bahsediyor.
Öyleydim ben bankada dünyada para vardı. Hastalığı vardı şu bu. Hepsi çekti gitti. Ben motoru motor parayla mıydı lan?
Ya motorla yine para değil ki şimdi.
Bedavaydı. Kooperatiften alıyorduk biz.
Gel tabii.
Kooperatiften alıyorduk biz. Kooperatif var ki bedava alıyorduk.
Üç beş milyar şeye,
Marketlerin zartacıları nerede
Beş
milyara al
canım?
senede ödüyorduk parasını.
şeyini.
Sayın burada ya.
Ben hiçbirini, hiçbirini.
Kooperatiften alıyorduk. Müdür dedi ki sizin yüzde yirmi beş paranızı ödüyor dedi.
İsmail Bey belki Kasım'da.
Alo.
Yolu.
Ne?
Yanmamış lan.
Bunlara kolay geliyor
Cam mı, cam
O zaman
görünüyor.
açsanız lan, cam mı yatmıyorsunuz lan?
Satı, satı dört buldu,
o zaman para
Kemal de almış bir tek şey.
açtı borçlara gitti.
para aldığın ucuzdu, para boldu o zaman.
Kim? Kim almış?
Para boldu, aldığın ucuzdu.
Karun köylü mü? Nereli lan o Kemal?
Aldığın ucuzdu.
Hangi Kemal lan?
Ağır köylü.
Kavruköy'ü Kemal nerede motor almış? Yok.
Nereli de Kemal?
Ağır köylü.
Almış mı?
Karun köylü.
Ürşeni Kemal mi?
Aha.
Traktör mü almış?
Motosiklet almış.
Ha sen de.
Ha.
Evvelki gün kadar da geldi bu
Bana motoru met edip duruyor ya dedim. Neyini met ediyorsun bana dedim sana. Senden de takas edem diyor. Sen de üstü istersen şimdi dedim. Almış bir milyarlık motor bir iki yüz elli yemine. Benim motorum seninki gibi iki tane motor al dedim.
Ne çekiyorsun?
Otlan biçilecek orada yaylada.
Varsa şimdi.
Biçtim. Değmez hemen biçtim ben. Kolay.
Ya bitirdim diyordun ya aşağı.
Amına kodum o. Koca karadı oradaki tağlı biçer mi akşamleyin o bura amına kodum.
Nereye? Yaylayı mı?
Çene kadar da çalıştı.
Ya bir sen hiç adama acımıyorsun ya.
Kolay, biçmesi kolaydı.
Sanki kolay yalnız orada oturmak.
Ne lan?
Siz gitmiyor olmasa lan.
Dedim yok.
Gideceğim.
Ben çıkma büyük girerim. Başkası olsa tarlaya yarısını
Bağla gitmiyor mu?
He?
gidemezdi yine akşama kadar.
Bağla gitmiyor mu?
Hangisi mi? Soğuk'taki tarlayı mı?
Ha.
Ot mu orası sırf?
Kim gidiyor lan mı gidiyor?
Değirmen deresini, değirmen deresini.
Bizim ot, bizim ot, biz ekin,
Ha, Değmen Deresi'ni.
Soğuk sunda yok, soğuk su biçildi.
biz ekin ekmedik salasını bu.
E kıraçlarda tamam saat üçe kadar
Hiçbir yere.
Yoksa çalışın sen.
kıraçlarda uğraştım. Dörtte gittim değirmen deresine.
Niye ekmediniz?
E çalışın görmüyor.
Saat dördüdü. O tikenlerin içinde biçilmeye o yağa takılı, sırpanı sap, o yağa takılı.
Bulakta? Hep ot mu her yer?
Ekin yok gibi bu.
E niye kuzguya mı özlem ekmediniz?
Ha.
Bulakta bir tane ort, bostanda bu yok, kuzu yok.
Niye ekmediniz ben anlamadım ki.
O bana kuzu koyunca kalan bir yerden açık saman, calaydım başlı bir saman buldum, beraber götürürüz.
Ah.
Yani aşağıdan alması daha mı hesaplı samanı?
Ya saman e, fark etmez halasını ya.
Bizim salak Eşref'e dedim ama samanı bir yere alırım diye hayır çıkmaz ondan ya.
Kime?
Bu kavrun köylü.
O aşağıdan tarla mı ekti?
Yo, kendi yerine ki yok koyuyor.
E, koyun ekiyor ya.
He.
Ekiyor koyu ya.
Koyuyor ki halasını her sene.
Onu samanlık dolu
Gelmişti köye.
Eki.
samanla ama çıkamak mesele.
Eki
Gelmiş mi?
Gelmişti ya.
İnsan
Gelecek.
Eki eki satı o yanı gayrı ağır ulan bura ağırmış.
olmayınca
Verdi satmış.
şey, onu samanlık var, bir saman samanlığı var ama
Ege satıyor, kuzguya geliyor.
Höstürün ekini olmuş Güney tarlada.
insan olup da çıkaracaksın harmanı
Saman da satıyor, şey ne diye üç
Güney
sepetiler,
milyar da
tarlada höstürün ekini
arabaya koyulmuyor
borcuna geliyor.
olmuş.
Ekse ne
samanlıkta.
Olmuştu.
olacak ki?
İki üç güne kadar biçer.
Neyi?
Koyu eşiref ne olacak?
Daha biçilmez buğuların içinde de.
Höstürün ekini olmuş emmi Güney tarlada.
Gittisine geldisine gitmiyor bile.
Yok canım, o
Ola ola daha doğru.
Ya gitsin gitmez ekiye ta.
ne kârı nerede onu bilmiyorsun ki.
Üç milyar da borcuna geliyor.
Tarlaları boş haline girmez ekiye biçiye gidiyor yine de saçma seni satıyor. Boş.
Karın lafına giden sürün işte öyle amına koyayım. Malı masada sat burada. Direktörümü sen kaç tane
İçiyorum canım.
Ha.
Traktör durmuyor mu? Duruyor traktör emmi.
Duruyor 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 duruyor.
Direktör duruyor. Onu da satıyordu ama kafayı ters toparladı. O da gidiyordu.
Hiç boşuna iş yapıyor ya.
O da şey, o da hastalığı çok para harcadı. İğnenin, şeyin tanesi, ilacın tanesi milyar milyar aldı.
Yo, yeşil karttan almadı mı?
Yeşil kaçma mıydı bakın o zaman?
Varmış tabii canım yeşil kart.
O zaman yoğmuş, nerede oluyor?
O zaman yoktu herhalde bilmiyorum ama yaptılar herhalde. Yeşil kart o zaman yoktu.
Vardı şimdi belki, şimdi vardı belki. Vardı vardı şimdi belki değil de vardı.
Yaptı ya geçen sene yaptı bana kalırsa ya.
Of şöyle gidin şunu gezeyim de. Salam şu sığırı.
Daha inek mi sadece?
Ben. Hı.
Kalksana ya.
Acelesi yok.
Saat kaç? Sekiz buçuğa geliyor.
Ya.
Miniş dolabı şimdi.
Amına koyayım. Param da yok, borcum da yok, param da yok, açta kalmıyor.
Ee,
En iyisi ya kafaya yoracak.
Amına koyayım.
Dolabı şimdi bu tarafa koyacağım mı, oradan mı alacak?
iki yüz, iki yüz yirmi beş milyon lira para alıyor.
ben de bilemedim hangisi.
O da bana yetiyor.
Yeter. Niye yetmez?
on dört gün hastanede yattım, on dört kuruş para harcamadım.
Dolabı o ya o geçirirsin halasın topraklama pil lazım.
Yeşil kart var. Eğer para olmuş olaydı benim iki üç milyara çıkıyordu.
Yok canım.
Ne?
Çıkardı.
Bir de, bir de şöyle.
Nasıl topraklama priz lazım?
E, topraklama pil olmuş dolap çalışır mı?
Çalışır tabii canım.
Yok canım.
Ne diyorsun yani şimdi? Ama o bu, bu pürüzde de pürüzde.
Cengiz!
Ulan pürüzlerin hepsi topraklama bağlı lan.
Cengiz öldürür seni Cengiz. Beni
Hepsi top...
Şuradaki, şuradaki değil diyeyim mi?
fış, fışkı beni, fışkı beni konuşturuyor da kamerayı alıyor, görüyor mu?
Bunda da topraklama var. On değil de üç pürüzün üçüne de kamera, şey, topraklama var.
<laughs> Kamerama diyorum ben de.
Ee?
Alıyor biliyorum ben aldığını da bıraksın diyor.
Dolabı diyor şuraya geçireceğim diyor da ben onu veriyor.
Biliyor. Vallahi şimdi, şimdi bakmışım ben, hiç bakmadım bile.
Nereye koyacaksın dolabı Miniş?
Şey bir inatör almalı da şuraya şuraya, şuraya bağlamalı ya. Buru, buru olmuyor şura.
Huylandı sen şimdi lan.
Ee?
Ya bunu söküp almalı oradan.
Huylandı sen.
Emmi. Dolabı sökelim de oraya koyalım diyor. Buzdolabına koyarsa her şey diyor.
Ne ederse etsin karışma yani. Öyle olsa olsun.
Karışma, bu karış, bu karışsa benim işim tersine gider, karışmasın bu.
Götünüze yazık kalır ben karış. Benim lafıma gitmeyen sürünü var.
Cengiz, kimi? Benim lafıma gitmez, sen senin gözün ayağında kalır.
Vallahi tallahi amına koyayım. Benim lafıma gitmeyen kral olsa sürünü.
Sen, senin lafına giderse, üü, öldü battı dünya.
Ayaz aldı.
Hey. Kafanı çalıştıracağım. Bu yanda topraklama yok. Bak orayı da, oranın dolabın şey var ya.
Ne biliyorsun topraklama olmadığını? Bak gökten nereden geliyor toplama bu pürüze bak.
Emmim çekmişti topraklama ya.
Bundan o pürüze bağladım, ondan da ona bağladım lan.
Çekmemiş diye Miniş.
Şu beyaz kaplı bu ya şuradan.
He.
Pürüze gelen hem ceylan hem kaplı topraklama o.
Cengiz dolabınkini at bir yayı yayarak çekip takınca bir daha bozulmuş öyle.
Dolabı çekip takmayacaksın, öyle iş olmaz.
E, takmayınca o zaman bellice kalacak o zaman o, o zaman şöyle
Herhalde canım.
Bir de çekip takınca zaten ışıklı. Motoru nasıl toparlayacak o?
şöyle prize o zaman e, başlı yayı takacaksın, onu hiç bozmayacaksın oradan.
Çek tak çek tak.
Yayı oradan geliyor şey, şeye dolabı da oradan takıyor.
Daha şuraya tak yayı görüyor musun?
Ya bir priz daha takarsın.
Yayı oraya takıyor, oraya çalışıyor mu o şey olmayınca, orayı takmayınca?
Nerede çalışmıyormuş lan?
Ya ikisi de aynı elektrikten gelmiyor mu?
Öyle. Lan daha onun pürüzde çalışıyor. O bunun malla bunun bir farkı yok be.
Mini sen ne var ya inadına konuşuyorsun. Allah inadına konuşuyorsun.
Lan hepsine ceylan bağlıyor.
O elektrik oradan gelmiyor mu? Aynı prizden geçmiyor mu?
Oradan geliyor ya. Oraya takmayınca zaten bir yaşık gelmiyor lan bunu.
Elektrik
Anne kalk inek sağıyor mu?
Sanmayacaksın.
elektrik kaldırmıyor ikisinde.
E soğuyor buzaları.
Bak evdeki şey çekmem bak. Onu çektin mi dolap isteme diyor.
Sana söyle çağırmış.
Anladın mı?
O çekilmeyecek, hiç çekilmeyecek o işte şeydeyce.
Onu çekmem. Şuraya evdekini evdekini.
Evdekini, evdekini.
Evden gidiyor ya ceylan.
Yok evden gitmiyor, bilmiyoruz evden gitmediğini.
Ben takman gerek.
Bol kullanıyoruz o şeyleri.
Telefon takıyor diye çekiyorsunuz onu.
Akşam baktım ışık yanmıyor. Baktım çekik boşta duruyor.
İstanbul'da bu kadar tartışma duyduk bugün.
Hemen çekmişti hemen hemen.
Elle döktürmez.
Yani uymuyor mu Cengiz şuraya geçecek dolabı?
He?
Şuraya şu kapıları alsak da.
Os dolabı molabı yakarsın sen de var ya, iş arama kendine ya.
Bak. Ya bırak Allah seni şu davayı da.
Bak şuradan mesela.
O kapının önünden alsak mı ya o olurdu yani.
Öğlen olmadı bekle. İnek öğlen yaylı sığır şimdi. Öğlen olmadı
Şuraya olur olur, bu
Burası götürürler
biraz daha bekle.
tarafa çekersen olur.
E?
Sirko'ya.
Olur mu? Yani oranın şu tahtaları da sığıyor mu oraya?
Aman ne zaman var bu toplanacak öğlen olmadı ne öyle.
Eee sus be sus.
Ölçmüş emmim ya.
İşçi değilim ben.
Anca ekmek teknesini alırsın orada.
Görmeyeyim de kesin ya. Şu yaptığım kadar yaparım.
Duydun mu beni Eminiş?
Sus be.
Sus be.
Uşaklar nereden sığıyor oraya indi, uşaklara incirle sığıyor.
Anca, anca ekmek teknesini alırsın şuraya.
Sen koyda ya.
Oy olmaz yavrum.
He. Belki o konuda kapı saldırı.
Şimdi.
Hayır şuraya şuraya.
Tıral.
Ne?
Buradan başka başka bir yer
Hı?
O yan keve koyuyormuşum ben sen ben.
Tıral bizim şey gibi.
O yan kevde ne işim varmış benim. O yan keve nereye ceylan takıyor?
Bu ekmek teknesi burada hiçbir yerde olamaz.
Oraya nereye ceylan takıyor? Adamı götürüyor ağlatıyorlar. Hemen ceylan şey yakıyorlar. Ceza.
Kime bakıyormuş elektriği?
Şu şeyi at gayrı tabana şunu.
Allah'ım.
Karanlık lan burası da.
Allah'ım. Allah beni.
Elif kızı ama o film efeymiş.
Allah akıl isyan edecek.
Hangisi?
Şey burada beni çekmiş idin bu azık koyuverirken buna. Elif kız halaya seni çekiyor çekiyor şeydeyken yattıydı. Ben şu elim ayağımı giyin de öyle şey.
Vallahi, vallahi etrafa bakıp duruyor aç.
Bak.
Ne mal?
Ekmek teknesini şuraya koyuveriyor.
Siz koydunuz mu sığırı var?
Mal?
Madem
Ne diyorsun sen?
Yok be.
Hey.
Hiç. Siz koydunuz mu sığırı?
Ah.
herkes kendi bildiği hava.
Buzdolabınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel ayakta olmalıydı.
Şu kaplı boya bu.
He.
Hem topraklama hem ceylan hem şey. Onu Kel Mustafa boya.
Tamam o. He.
Ondan al. Badım toprak. Sadece şey yumru kaplı vermeyin bunu vereyim bu iyi oluyor dedi.
Şuradaki prizi mi diyor, şunu mu diyor, topraklama mı diyor?
Onda da var topraklama lan görmüyorum bu malla bunun bir farkı yok lan mal lan bu.
Malı adama bağlıyorlar da.
Şuradan aldım şunun üstünde bunun topraklaması.
Cengiz!
İşte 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 topraklama.
Efendim. He var işte.
Bu koca çubuk çakılı şuraya yere.
Cengiz Cengiz, döverim seni.
Oradan buraya geliyor bundan o yanlara verdim saate muhate.
Of! Kötü mallarımı çek de şu şey kameraya şey et, kasetini de bana yolla buraya. Gel.
Oradan etiyadan çekin, şeyleri kaldı çekin.
Dilber benim şeylerim ne sen kız?
Oraya çekmeyince ceylan var, elinizi yakar.
Gel oğlum gel. Gel yavrum gel.
Oradan şey çubukları çekin ben onları.
Gel. Gel lan. İş gel gel.
Gel gel.
Gel. Gel. Cehennemin. Benim karası gelmedin karası gel kız. Dilber.
Daha daha.
Hani?
Tam başı yukarı çıkmış.
Orada ne koyuyorsun bok uğraştan uğraştıkları?
Of. Of of. Oh anam oh. Güzelleri çektiler mi? Kiremit çektiler.
Lom. Lom.